İşte bu acının sesi. Depremde kaybettikleri yakınlarını defnetmek için buradalar. Kahramanmaraş'ın biraz dışındaki bir mezarlık. Bu depremzede ise çocuğunun mezarını arıyor.
Hastanelere hepsini dolaşayım. Bebeğimi arıyorum, defin edeceğim, cenaze namazını kılacağım. Onu istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Ama dün bir ablamız, Allah razı olsun, ulaşmış, birisine ulaşmış. Demiş Megapark Hastanesi'nde isimsiz olarak geçmiş, bulmuşlar. Buraya getirmişler, defin etmişler. Fotoğrafı bana atmışlar. Şimdi ona göre bebeğimin kabrini istiyorum ben.
Hiç olmazsa bir mezarı olduğunu bilmek istiyor. Neredeyse birkaç dakikada bir yeni cenazeler geliyor. Araçların içi hep dolu. Kimliği belirsiz cenazelerle olay yeri inceleme polisleri ilgileniyor. Cenazenin yüzünün, bedeninin fotoğrafları çekiliyor, parmak izleri alınıyor. İçişleri Bakanlığı'nın veri tabanıyla eşleştiriliyor.
Velev ki bu üç aşamada tespit edemediğimiz cenazelerimiz de oluyor. Onlardan da mutlaka ileride herhangi bir karışıklığa meydan verilmemesi adına vücudundan biyolojik örnek dediğimiz DNA analizine elverişli, ileride yakınlarından kan örneği alınarak cenazenin DNA profillemesi yapılıp yine sistem üzerinden eşleştirilmesi sağlamak üzere bu şekilde bir çalışma yapıyoruz.
Sadece bu mezarlıkta 600 kişi görev yapıyor.
Each of the graves here has a number on it so that the families can come and find out exactly where their loved one has been buried. It is an extremely sad and extremely powerful scene. And the reality of this earthquake is that this is just one graveyard like this. Pretty much every city in the region has a similar one.
Defnedilen cenazelerin yaklaşık %95'i teşhis edilmiş. Yakınının cenazesinin nerede olduğunu bilmeyen ve defin için buraya yetişemeyenler için gönüllüler devreye giriyor.
Gönlümüzden geçen, herkesin yaşama hakkı var çünkü. Yaşasın istiyoruz ama gelen bütün cenazeleri de burada gerektiği gibi İslami şartlarda herkesin içi rahat olsun.
Mezarlık her geçen gün genişledikçe ve kabirler arasında yakınının ebedi istirahatgahını arayanlar çoğaldıkça felaketin boyutu daha net ortaya çıkıyor.